Herkese merhabalar. Ben Tavşanlı Hoca. Bugünkü konumuz asal çarpanlarına ayırma. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç gibi sayılar sadece bir ve kendisine bölünür. En küçük asal sayımız ikidir. Asal sayılardan sadece iki çifttir. Diğer tüm asal sayılar tektir. bir asal sayı değildir. Bir doğal sayının çarpanlarından asal sayı olanlara asal çarpan ya da asal bölen denir. Örneğin on sekiz sayısının tüm çarpanlarına bakalım. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekizdir. Bunlar arasında asal sayı olanlar iki ve üçtür. Yani on sekiz sayısının asal çarpanları iki ve üçtür. Bir doğal sayının asal çarpanlarını iki yöntemle bulabiliriz. Birincisi asal çarpan algoritması, yani bölen listesi. İkincisi ise çarpan ağacıdır. Asal çarpanlar algoritmasında sayı en küçük asal sayıdan başlanarak bölünür ve tam bölünemediğinde bir sonraki asal sayı geçilir. Sonuç bir olana kadar bölme yapılır. Örneğimizi inceleyelim. seksen dört sayısının asal çarpanlarını bulurken önce seksen dördü ikiye böleriz, kırk iki. kırk ikiyi ikiye böldüğümüzde yirmi bir olur. yirmi biri artık üçe bölmemiz gerekir. üçe böldüğümüzde ise sonucumuz yedi çıkar ve son olarak da yediyi yediye böleriz, bir olur. Yani seksen dördün asal çarpanlarına ayrılmış şekli iki üssü iki çarpı üç çarpı yedidir. İkinci yöntemimiz olan çarpan ağacında ise sayı her seferinde çarpımları üstteki sayıyı verecek şekilde iki kola ayrılır ve asal sayıları bulana kadar devam edilir. Örneğin seksen dört sayısının asal çarpanlarını çarpan ağacı şeklinde bulursak seksen dört iki çarpı kırk ikidir. kırk iki iki çarpı yirmi bir. yirmi bir ise üç çarpı yedidir. Yani bölen listesinde çizginin sağındaki asal sayıların, çarpan ağacında ise dıştaki asal sayıların çarpımı seksen dört eder. yedi yüz yirmi sayısının asal çarpanlarını bulalım. Asal çarpan algoritması ile bulduğumuzda yedi yüz yirmiyi ikiye böleriz üç yüz altmış. üç yüz altmışı ikiye böldüğümüzde yüz seksen. yüz sekseni ikiye böldüğümüzde doksan. doksanı ikiye böldüğümüzde kırk beş. kırk beşi artık üçe bölmemiz gerekiyor. Böldüğümüzde on beş. on beşi üçe böldüğümüzde ise beş çıkar ve son olarak da beşi beşe böldüğümüzde bir buluruz.
Çarpan ağacında da yine aynı şekilde yuvarlak içinde olan asal sayılar bizim asal çarpanlarımız oluyor. Sonuç olarak asal çarpanlarımız iki, üç ve beştir. üç farklı asal çarpanı vardır. Ve asal sayıların çarpımı olarak yazılışı ise yedi yüz yirmi eşittir iki üssü dört çarpı üç üssü iki çarpı beştir. Sıradaki örneğimizde ise A doğal sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiş ve buradan bize B artı D'yi soruyor. Burada şu taktiği kullanacağız. Çapraz olarak çarptığımız zaman soldaki sayıları elde edebiliriz. Yani bir çarpı yedi, E buradan yedi gelir. yedi ile beşi çarptığımızda D otuz beş olur. otuz beş ile üçü çarptığımızda C yüz beş çıkar. yüz beşi iki ile çarptığımızda B iki yüz on olur. Ve son olarak B ile de ikiyi çarptığımızda yani iki yüz on çarpı iki dört yüz yirmi çıkar. Soruda bize B artı D'yi sormuştu. Yani iki yüz on artı otuz beşten sonucumuz iki yüz kırk beştir. Şimdi sıra sizde. Herkes kağıdını kalemini hazırlasın. Soru çıktığı zaman ekranı dondurup soruyu çözmenizi istiyorum. Sonrasında ise cevabını kontrol edebilirsiniz. Aşağıda verilen sayıları algoritma ve çarpan ağacı yöntemiyle asal çarpanlarına ayırın. Süreniz başladı. Haydi şimdi herkes cevaplarını kontrol etsin. Anlamadığınız kısımları yorumlara yazabilirsiniz. Asal çarpanlarına ayırma anahtar bilgiler videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan herhangi bir soru olduğunda yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.